Güller açmasın varsın. Nazlanıp da güzel kokular saçmasın. Tikeninden, yaprağından kime ne? Ben aşık oldum bu gece. Kış gelince yazı özler insan. Güneşin allığına hasret duyar candan. Gelmesin o güzel yaz. Güneş de açmasın varsın. Ben aşık oldum bu gece. Meyhaneci elin titremeden doldur. Yıkılıp takılır sanma sakın. Fıçıların içine atsan nafile. Ben aşık oldum bu gece. Bırak elinden sazı ey aşık. Gel de gönül telime vur bir kere. İster mani döktür, istersen destan yaz. Ben aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum.